Biraz belki dünyayla kıyaslamak gerekirse diğer ülkelere göre ne durumda implant?
İmplant uygulamaları Türkiye'de dünyadaki güncel uygulamaları takip ediyor. Hatta birçok alanda biz uluslararası bilimsel dergilerde yayınlanan araştırmaları da Türkiye'den üreterek katkıda bulunuyoruz bilim dünyasına. Bu anlamda ülkemizin bilgi birikimi açısından bir problemi yok. Oranlar açısından biraz gerideyiz. Örnek vermek gerekirse Türkiye ekonomisine çok benzeyen, nüfus ve ekonomik yapılar açısından benzeyen Kore ve Avrupa Birliği'nde de İtalya örnekleri, nüfuslarımız hemen hemen aynı. Diş hekimi sayısı hemen hemen aynı. Kore'de yılda bu sene itibariyle 4 milyon adet implant uygulanıyor. İtalya'da 1 milyon 300 bin adet implant uygulanıyor. Ülkemizde 70 bin adet uygulanacağını tahmin ediyoruz. Dolayısıyla biz onların çok gerisindeyiz bu anlamda.
Gerisindeyiz, evet.
Bunun da sebebi uygulayıcı sayısının azlığı. Diş hekimlerinin bu konuda daha çok eğitime ihtiyacı var. Buradan da bu sonucu çıkartabiliriz.
Tabii her diş hekimi diş implantını uygulayamıyor herhalde.
Uygulamıyor, uygulayamıyor derken yani buna bir kanuni açıdan bir kısıtlaması yok. Ama tabii bu konuda eğitim alınması gerekiyor. Çünkü standart diş hekimliği eğitimi içerisinde 2000'li yıllardan itibaren implant eğitimi de girmeye başladı. Türkiye'de biliyorsunuz 16 tane diş hekimliği fakültesi var. Bunların müfredatına girmeye başladı implant uygulamaları. Ancak tabii salt fakülte eğitimi yeterli olmuyor. Bu aslında ülkemizde daha çok el atılmış bir konu değil. Özel firmaların düzenlediği kurslar seviyesinde kalınıyor. Ama bu konuda bir takım ilerlemeler de kaydediliyor. Bazı dernekler kurslar açarak diş hekimlerine eğitim bu alanda vermeye çalışıyorlar. Diş hekimleri odalarının bir takım faaliyetleri var yine eğitim konusunda ama sürekli ve örgün bir yapıya henüz kavuşmuş değil.
Değil.